Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir etkinlikle karşınızdayız. Ne yapıyoruz biliyor musun?
Yapışı.
Evet, squishy yapıyoruz. Hem de Karen en çok sevdiği Hello Kitty squishy yapıyoruz.
Yeah!
Şimdi arkadaşlar önce bunu keseceğiz. Çünkü ben bunu renkli çıkarttırdım.
Ama denaylar sadece denaylarını.
Evet, kenarlarını keseceğiz. Ben bunu renkli çıkarttım. Bunun arkasında bunun üzerine çizip arkasını da öyle yapacağız, tamam mı? Onu da boyayacağız böyle pembe rengine.
Ama kırmızımız yok ki bir şey.
Var.
Hayır.
Şu da olabilir anneciğim. Bu renk. Bu renk daha yakın olabilir.
Ama ben kırmızıyı en çok seviyorum.
Ama buna yakın yapmamız gerekiyor ki aynı renk olsun arkasıyla.
Ay kırmızı beyaz.
Tamam mı anneciğim?
Ama çok tatlı o.
Tamam, ben dikkatli olurum, sen merak etme.
Akla üstüme böyle ya.
<laughs> Üstüne ne geldi? Babam bir şey attı.
Oh.
<laughs> Karen, sen boyamak ister misin bu pembe yerlerinde arkasını çizdikten sonra?
Evet.
Hı?
Hı hı.
Tamam. Arkadaşlar evde olan malzemelerle çok basit ve çok kolay yapımı bunların. Sadece kırtasiyeden böyle yapacağınız şeyi çıkarttırmanız yeterli ya da evde çizim yapabilirsiniz kendiniz.
Anne çok güzel.
Öyle de yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Ben boyamak zaman almasın diye
Ya da işte başım Luditi çıkıyor.
<laughs> bu şekilde yaptım. Direkt ön kısmını renkli çıkarttırdım. Daha sonra arkasını da aynı şekilde çizeceğiz. Arkasını da Karen boyayacak.
Evet ben bayılacağım anne. Anneme büyüttü ben damcın olacağım.
Evet, yardım ediyor Karen bana. Evet, Hello Kitty'miz çıktı. Gördün mü? Şimdi Karen ne yapıyoruz biliyor musun?
Hı hı.
Bunun aynı şeklinde ben buraya çizeceğim. Arkası olacak yani Hello Kitty'nin. Tamam mı?
Ama bak ben kalem de çizeyim çünkü.
Bekle. Şu siyahı alabilir miyim? Yok, gözünü kapatmana gerek yok. Sadece çizeceğim zaten. Ya da şunu alayım, tamam. Böyle üzerinden.
Anne ben de kırmızıyı alayım.
Kolumu boyadım birazcık ama olsun.
Kim anne yapıyorsun?
Evet, şimdi Hello Kitty'mizi çizdik arkadaşlar.
Anne bence bunu böyle
Bunu da yok anneciğim, bekle, boyayacağız. Ben sana söyleyeceğim. Tamam mı? Şimdi boyayacağız. Bunu çıkaralım. İçine koyalım Karencığım. Karen, bunu da ilk kez deniyoruz. Heyecanlı mısın?
çok heyecanlıyım.
Evet, Karen'in en çok sevdiği karakter arkadaşlar Hello Kitty. Hatırlayanlar vardır. Doğum gününü bu seneki.
Ama bezin için acınları koyacağız.
Bir dakika, şimdi hepsini göstereceğim ben sırayla. Bu seneki doğum gününde Hello Kitty'li yapmıştık değil mi senin konseptini Karen?
Evet.
Evet, ısrarla çünkü Karen Hello Kitty istemişti.
Çünkü ben Hello Kitty'yi çok seviyorum.
Evet. Ne yapıyorsun?
Hı?
Ben bunun içine mi dolduracağız? Kartın içine mi dolduracağız? Bunun içine mi?
Bir dakika, şimdi hepsini göstereceğim ben. Bu da bitsin, keseyim.
Anneciğim elli diye başlama.
Evet annem, çok güzel değil mi?
Ayakları donmuş, yüzü donmuş.
Karen, bu da Hello Kitty'nin arkası anneciğim. Yani şu şekilde. Bak arkası olacak böyle. Tamam mı?
Ama dışın içine koyacağız.
Bekle, şimdi koyacağız. Karen.
Hı.
Şuralarını çizeyim mi sana ben?
Ben dişim işte sana.
<laughs> Sen çizemezsin anne. Keşke çizebilsem.
Ya ben yavaş yavaş yavaş.
Yok dur bekle.
Ay ben kırmızı çizeceğim.
Dur bakalım ben de çizebilecek miyim Karen? Sadece şu Hello Kitty'nin arkasını çizmemiz lazım şu şekilde. Dur bir dakika. Oraya değil anneciğim, bekle. Şöyle kenarlarından geçeceğim sadece. Sadece böyle arka kısmını kendimiz boyuyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi dileyen de istediği şekli, yapmak istediği şeyi kendi çizebilir. Böyle boyayabilir.
Kalemlere bak ya.
Değil mi Karen?
Evet. Ya anne ama.
Tamam mı anneciğim?
Ama anne öyle yapmak istemiyorum. Şöyle yapalım.
<clears throat>
Bunu red sayalım.
Ama bir şey söyleyeyim, ben yanlış yere çizdim bence. Bu taraftan çizmem gerekiyordu Karen. Yanlış taraftan çizdim. Bu taraftan çizmem gerekiyordu. Ters olacak diğer taraf. Neyse.
Nerede ya?
Öğrendim, daha hızlı çizerim.
Düşüyorsun ki.
Bak bunun kenarları böyle siyah çizili ya. Onun aynısını yapmaya çalışıyorum ben de anneciğim.
Tamam, ben bu adımı alayım.
Tamam, bekle ama.
Ay yapışmış gibi.
Poşetleri mi yapışmış?
Of.
Evde olan malzemelerle arkadaşlar, içine pamuk koyanlar da var ama ben poşetlerle yapacağım. Böyle evde fazla olan poşetlerle. Hem daha iyi o, ben doğru çizmişim aslında Karencığım.
Aç. Anne birazcık senin için açtım ben.
<clears throat> Bekle kızım bir saniye.
Ben açamam şimdi ya, ben açtım.
Dur bir dakika, ben şu üzerinden çizeyim de şu tarafı.
Anne şuna bak.
Dur, yapışacaksın. Sonra çıkamayacaksın, dur. Her yerine yapıştırırsın ya bandı anne.
Anne elde tutuyor.
Bir dakika bekler misin beni bir saniye anneciğim? Şöyleydi. Nereden? Şuraya mı? Şuraya.
Anne dışarı taşımayayım ben.
Taşımayacağım anneciğim. Ama koluma çarpma, olur mu annem? Biraz ileri gider misin?
Kalemim yok değil.
Biraz ileri gider misin kızım? Evet, arkasına çizmiş olduk Hello Kitty'ni. Bu da kafası. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bak şöyle olacak ya. O yüzden böyle çizdik. Şimdi buna hangi renk en yakın? Bu da mor. Bu da çok aynı değil ama bir dakika anneciğim. Bakayım mı başka renklere?
Bakabilirsin anne.
Bakalım. Bu da çok koyu. Neyse bununla yapacağım ben ya.
Anne bu da boyun değil.
Koyu anneciğim o mor. Bizimki de farklı olsun arkası. Tişörtün <laughs> önüyle arkası farklı renkte bir Hello Kitty olsun. Dediğim gibi bunu denemelik yaptığımız için şu an renkleri tutmayabilir.
Yine kalemler çok güzel anne. Anne kalemlerimi çok sevdim.
<laughs> Annem. Karen. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ama ben ama boyadım turuncu olması diyordum.
Arkadaşlar şimdi... Dur kızım. Şimdi bunu hatta şöyle yapabiliriz. Bantlıyoruz.
Hemen geçelim.
Koli bandıyla bantlıyoruz. Buradan tut bakalım Karen. Tut düzgünce anneciğim. Şuraya bir alalım.
Elimi değil mi?
Kötü yerine. Tamam. Bu fazla, tamam mı? Çünkü burası iyi olmamıştı, yapışmıştı ya birbirine.
Evet, ben yapmıştım ama.
Tut bakalım bir daha. Bir dakika. Gel bakalım şöyle anneciğim bir. Tamam. Bir dakika bırak aşkım.
Anne neden üstünü batlıyoruz?
Dur şimdi bunun amacı öyle. Sonra üzerini bantlayacağız böyle bu şekilde arkadaşlar. Evet Karen. Son aşama. Evet buraya geldik.
Hani kollarını?
Onları şimdi arkaya döndüreceğiz ya. Şimdi buradan yavaşça çıkarıyoruz arkadaşlar. Evet Karen. Şimdi bunları böyle kapatıyoruz.
Ben de onları anlatayım mı?
Evet et lütfen. Dur, dur anneciğim. Aa Karen.
Hı.
Neyse dur bir dakika. Burayı kapatalım da bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Biz şey bırakmadık. Heh, doldurmak için. Nereden doldursak şuradan dolduralım o zaman, tamam mı?
Hı.
Burayı kapatalım. Şuradan dolduralım.
Burayı geçelim.
Keseceğiz oraları tabii ki. Kıvrıldı Hello Kitty'nin kolu.
Ben birazcık yıkımı kalmış. Hani bunlar da olacak.
Ona şimdi bunun içine dolduracağız anneciğim.
Ben bu katlayıp da elimden böyle
Evet, birazcık böyle açık bir yer bırakıyoruz arkadaşlar. Ay koluma yapıştı bir şey. <laughs> Evet anneciğim, yardım et.
ben çıkartayım.
Hadi doldur bakalım. Şuradan. İttir. Evet. Hadi bir tane daha. Yapışan yerlerini ben yardım edeyim.
Arkadaşlar bu videoyu yapın.
Evet, siz de yapabilirsiniz bununla.
Ama yakın cinan yapmayın.
Çünkü evde, evet biz <laughs> slime, evet biz slime yönünden çok sıkıntı yaşıyoruz. Ama öğreneceğiz Karen, onu da öğreneceğiz ve onu da düzgün bir şekilde yapacağız. Ver bakalım.
Anne baba azıcık ben de olayım.
Dur, yapışıyor anneciğim. Poşeti sokamayabilirsin buraya, o yüzden.
Yapabileyim ben.
Tamam. Şöyle kenara da ittirelim. Bir tane daha şu kenara ver. Evet Karen.
Hı.
Oldu.
Çıkış amacı.
Evet, oyuncak sen böyle çok seversin biliyor musun?
Evet. Bir oyunda tamamladık.
Bunları böyle. Evet, sonra da burayı kapatıyoruz anneciğim.
Ben bantımı çalayım.
Sen bana bunu tutar mısın böyle düzgün bir şekilde şöyle? Evet. Kıvrılmasın. Aa, bandın ucu nereye gitmiş Karen? Hı, buldum.
Evet arkadaşlar, squish'imiz hazır. Çok güzel oldu. Şuraları keseyim mi anneciğim? Kulaklar kalmış buralarda.
Kulaklar.
Evet. Düzgün oyna.
<laughs> Anne burada da kulak var.
Dur. Dur dur, tamam alacağım anneciğim.
Anne
Bir dakika aşkım, göremiyorum. <laughs>
Anne bir de burada da kulak var bir tane.
Dur alacağım oraları da sonra senin için. Bekle. Ay düştü.
Elinden görebiliyor anne.
Evet arkadaşlar. Gösterebilirsin arkadaşlara. Bak böyle <laughs> squish'imiz hazır. Çok güzel. Hem pratik hem çok hoş ve eğlenceli bir oyuncak.
Arkadaşlar böyle de yapabilirsiniz.
Evet, arkasını da yapıştıracağım senin için. Şimdi arkadaşları çok fazla oyalamayalım. Çok uzun olmasın, tamam mı? Burasını da yapıştıracağız ben.
Ay elim.
Kağıt kısmı gidecek. Evet arkadaşlar, biz bugün bu etkinliği yaptık. Squishy yaptık bugün ve çok eğlendik. Çok da güzel oldu Karar.
<laughs> Çok beğendim.
Beğendin mi? Evde hem evde olan malzemelerle hem pratik hem de hızlı bir şekilde yapılıyor bu şekilde arkadaşlar.
Anne arkasını kafasını boyayalım mı derin anne?
O zaman yok beyaz yani. Ha, boyayabilirsin sonra sen istediğin gibi, tamam mı? Şimdi arkadaşlar veda edelim mi? Sen bununla oynarsın hep. Arkadaşlar kanalımızı abone olmayı, bizi beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.